Antalyaspor'un bildik savunma oyunu, dün Göztepe'nin içine düştüğü sıkıntıyı yaşadı. Galatasaray'ın hareketli ön altılısı üzerine yoğunlaştılar, on kişiyle kendi ceza sahaları önüne iki sıra dizildiler. En öndeki Orgill, Etebo'yla aynı uzaklıktaydı. Galatasaray'ın gerideki dörtlüsü baskı görmeden oyuna katıldı. onuncu dakikadan itibaren savunma rakip yarı alana yerleşti ve oyun kurulumunda tüm oyuncular rol aldı. Antalya, Gökdeniz olmayınca bu tip bir oyunda hızlı tehditler üretmekte zorlanıyor.
Ve Galatasaray
Galatasaray'ın asıl zorluk çektiği geriden oyun kurulumuna baskı konusunda da hiçbir şey yapamayınca yıldırıcı bir akın sürekliliği oluştu. Podolski çok dağınık, Orgill ve Hamilton ise plansızdı. Nasıl çıkacaklarına dair bir şablonları yoktu. Galatasaray bundan çok iyi yararlandı ve Antalya'yı maç boyunca bunalttı. İlk yarıda direkten dönen ve karşı karşıya da kaçırılan topları geçtim, sadece altı pas içinde ıskalanan toplardan bile fark gelebilirdi. Yani istatistiğe yansıyan bir nokta yetmiş bir gol beklentisinden çok daha fazlası vardı. Boffin iyiydi. Maç boyunca takım boyu hiç uzamadı. Çok rahat baskı yaptılar.
eksik kalan
Kanat oyuncularını çizgiye indirecek organizasyonlar oldu. Podolski'nin geç gelen kırmızısı ve Arda'yla Muhammed'in oyuna girişi sonrası bunları da yaptılar. Muhammed'in golünde Şener'in servisi bunu en iyi yaptıkları andı. Geç geldi ama işe yaradı. Çizgiye inerek yapılan akınlar, yerleşik derin savunmaların dikkat penceresini genişleten zorlayıcı işler oluyor. Bu savunmalara karşı bunu daha fazla denemek şart. Galatasaray ikinci bölgeyi kendisine bırakan iki rakibine karşı iki çok iyi deplasman maçı oynadı. Dün skor daha iyi olmasa da Göztepe maçından daha yıpratıcıydılar. Galatasaray'ın on bire on bir iken de, rakibi eksildikten sonra da hemen her şeyi doğru yaptığı bir gündü bu. Santra'dan itibaren önde baskı yaptılar, rakiplerini defalarca hataya zorladılar. Uzaktan yakından denediler, akan oyun, duran top sayısız fırsat yakaladılar.
Evet.
Golü rakipleri on kişiyken buldular ama on bire on bir iken de tek taraflı bir müsabaka vardı Antalya'da. Podolski atılana kadar da şutlarda on beşe bir, kornerlerde altıya bir öndeydi Galatasaray. Tek eksikleri goldü. Son yarım saatte de öyle bir baskı kurdular ki o güneşe hiçbir kar dayanamazdı zaten. Ben dünkü iyi oyunun, öndeki genç ve dinamik altılıyla direkt ilişkili olduğunu düşünüyorum. İleri altılının yaş ortalaması yirmi dörttü dün.
Ve Galatasaray.
Galatasaray bu sezon ne zaman önde gençleşse, iyi netice alıyorlar bu tercihten. Dün de galibiyeti getiren bir numaralı faktör dinamizmdi bence. Müsabaka yazılarında hakem değerlendirmesine genellikle girmiyorum, çünkü bu makaleleri bitiş düdüğü çalar çalmaz gazeteye gönderiyoruz. Baskı süresi çok kısıtlı. Pozisyonları tekrar izleyecek fırsatımız olmuyor. Ancak dünkü maçın hakemi de malum, daha önce Halil Umut Meler örneğinde olduğu gibi bir inatlaşma metoduyla seçildi.
O gün de yapılanın yanlış olduğunu söyledim, bugün de tekrar etme ihtiyacı hissediyorum.
M H K'nın görevi hakem atamaları.
Performanslara göre yapmaktır, kulüplere mesaj vermek değil.
Medyadan.
Takip ettiğim kadarıyla Antalyaspor'da Mete Kalkavan atamasına tepki göstermiş.
Şimdi de Kalkavan'a
Antalya'nın bir sonraki maçına mı vereceksiniz?
Oysa Kalkavan'ın veya
Başka herhangi bir hakemin bir sonraki hafta maç alma şartı, iyi yönetim olması gerekmez mi? Artık hakemlerin nasıl maç yönettiğinin bir önemi yok mu M H K için? Atamalar tamamen kulüplere mesaj verme kriteriyle mi yapılıyor? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu atamalara da hiç anlam veremiyorum doğrusu. T F F, Allah'ın saati bitmiş gibi getirip iki maçı aynı saate koyunca, bir gözümüzle Beşiktaş'ı, diğer gözümüzle Galatasaray'ı izledik. Galatasaray maçında görevliyim, yazı yazacağım. Ama Beşiktaş maçının ilk on beş dakikasında üç gol birden gelince, gözlerimi, fal taşı gibi açtım, bir o maça, bir bu maça bakıyorum. Ancak Antalya'da tek gözün bile rahatça göreceği, hissedeceği bir Galatasaray izledik. Galatasaray maç başlar başlamaz, Antalya yarı alanında kamp kurdu.
Öyle ki,
Galatasaray bu sezon kaybettiği topu, en çabuk geri aldığı maçı oynadı. Antalyalı oyuncuların ayağında top beş saniye bile duramadı. Aslında maç, Antalya-Galatasaray maçı değildi, özellikle ilk yarıda kaleci Boffin'e karşı Galatasaray vardı. Galatasaray'da Kerem ile Halil süper hareketli, inanılmaz çabuk ve kıvraklar.
Kaybettik.
Her toptan sonra hemen orta sahaya döndükleri için, Antalya aldığı her topta, karşısında, Çin ordusu gibi kalabalık bir Galatasaray orta alanı gördü. Ömer Bayram, kesin olarak Saracchi'den daha yararlı. Saracchi gibi deli dolu değil. Daha iyi top kullanıyor, özellikle duran topları müthiş etkili. Antalya ceza alanı çevresinde geçen ilk yarının golsüz bitmesi, futbol şakası olmalı, başka açıklaması yok. Yazmadan geçmeyelim.
İlk yarı.
Da Podolski'ye bir sarı kart var. Podolski'nin salladığı tekme Şener'e geldiyse niye sarı, banko kırmızı? Yok gelmedi, ayağını boşa salladıysa Şener o kadar niye yattı? Anlamadın vallahi. Podolski maçın başından beri gergindi ve atılacağı çok açık belliydi. Ersun Hoca'nın buna rağmen ikinci yarıya Podolski ile başlaması yanlıştı.
Eksikliği hissedildi mi? Hayır.
Kaleci Boffin, Naldo ve Kudryashov dışında zaten diğer oyuncuların varlığı belli değildi. Galatasaray'ın Antalya yarı sahasındaki kampı ikinci yarıda da devam etti. Fatih Hoca, Halil ile Kerem sahadayken, içeriye Mustafa Muhammed'i atması etkili bir hamleydi.
Bu yarı.
Yarıda Şener, çoğunda ofsayta düşse bile etkili ataklar yaptı. Solda Arda dar alanları iyi açtı. Gedson Fernandes iyi oyununa devam etti. Donk demiyorum, Marcao demiyorum, çünkü savundukları alan, Antalyalı oyuncular için, yasak bölge, idi. Galatasaray baştan sona hak ettiği, tek kale oynadığı maçı ancak tek golle kazanabildi. Çok fazlası ama çok fazlası olurdu. Zaten Antalya bu oyun anlayışı ile puan alsa, futbol kahrından intihar ederdi.
Galatasaray puan kaybetse üzülürdüm. Hak etmesine rağmen kazanamadığı için. Antalyaspor puan alsa daha fazla üzülürdüm, ilkel futboluna rağmen puan aldığı için. Adalet yerini buldu. Galatasaray eğer Antalya'da kaybetseydi futbolun adaleti adına haksızlık olurdu. Kupada final oynayacak olan Antalyaspor'u ben bu kadar etkisiz, atak yapmayan, tamamen gol yememek için direnen bir takım olarak gördüm. Galatasaray maç boyu oyuna hakimdi, tıpkı Göztepe maçında olduğu gibi ayağa etkili paslar yaptı, kanatları kullandı, şutu denedi. Gecenin yıldızı kaleci Boffin oldu. Net yedi kurtarış yaptı. Galatasaray'ın iki topu direkten döndü. Halil, Emre Akbaba, Emre Kılınç altı net pozisyon kaçırdı.
Özellikle
Halil'in kafayla atması gereken bir golü atamaması kalitesine yakışmadı. Fatih Terim'in kadroda Babel, Saracchi ve Taylan'ı düşünmemesi beni çok şaşırttı. Çünkü Trabzonspor maçında bu üçlü iyi oynamıştı. Etebo fazla baskı görmeden oynadı ama ayağından topu çıkarmakta hep geç kaldı.
Emre Akbaba ilk on bir.
Bir de başladığı tüm maçlarda etkisiz oynuyor.
Özellikle.
Fernandes, Etebo ve Emre Akbaba top ayaklarına geldiğinde oynayan oyuncular. Maalesef dördü de oyun kurmaya çalışınca zaman zaman Galatasaray bazı ataklarda çabuk düşünemedi ve karar veremedi. Fernandes çalışkandı, kaptırdığı toplardan sonra rakibi kovalayıp, tekrardan topu kazandı. Oyunu yönetmeye çalıştı. Ancak Galatasaray'ın hücumda bu kadar etkin olmasının nedeni Halil ve Kerem'in hareketli olmalarıydı. Fatih Terim'in Mustafa Muhammed'i oyuna alıp, çift santrfora dönmesi, Galatasaray'ın daha baskılı olmasını sağladı. Sürekli eleştirdiğimiz Şener ilk kez bir maçtan özellikle ikinci yarı sahadan etkili bindirmeler yaptı. Mustafa'nın attığı golde, Şener'in rakibini geçtikten sonra yaptığı ortanın golde etkisi vardı. Galatasaraylı oyuncular yarıştan kopmamak için sorumluluk alarak, ciddiyetle oynadılar. Ayrıca Terim'in Donk tercihi doğruydu. Donk da riske girmeden, basit oynadı.